ESBrothers kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Farming saldırılarını göstereceğim. E, neden domuz binici aldım? Bir tane kışlam inşaatta gördüm. on iki dakikası var. Hem domuz binicilerle ben e, savunmanın dikkatini çekip okçu ve barbarla işleri bitirmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir video olur. İyi seyirler dilerim. Şunu şuraya alayım. Klan kalemizde neler varmış bakayım. beşinci seviye dört tane dev var. Kalkan deveden çıkalım. yüz on beş bin altın. Ah, tam istediğim gibi. Hep videoda geliyor bak. Ben bunu kaç saat arasam yine bulamam arkadaşlar. Hep videoda geliyor şansıma. Çok iyi oldu bu. Şuradan ta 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 yapsam. Sonra şunu şunları salsam. Şuradan ta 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 ta. Ta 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 ta. Şuradan sonra şunu şunu şunu. Ondan sonra şuraya şöyle böyle bir tane küçük bir alan yapayım. Sonra şuraya biraz bırakayım. Ee, şuraya. Çok güzel oldu be. Vallahi çok şanslı arkadaşlar. Ben bunu arasam bulamam. Tabi ganimet az. Video için saldırdım zaten. Ee, bu videoyu izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, abone olun ki daha hızlı büyüyelim. Şimdiden teşekkürler abone olanlara. Şuradan sana, şuradan, şuradan. Bir tane bırakıp bir tane, bir tane, bir tane. Şuradan barbar. Sonra şuraya, şuradan barbar saldırma. Ne, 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 ne. Oraya gitmemek. yüz elli almayı düşünüyorum arkadaşlar, daha fazla kupa gelsin diye. yüz elli aldım. Tamam, hadi görüşürüz. Ee, arkadaşlar fazla ganimet alamadım fakat böyle e, iki depoları dolu olan altın madenlerin kenarları dolsa e, onlara saldırmanızı öneririm. Ya da yüz elli almak alabileceğinize inanıyorsanız öyle saldırmanızı öneririm. Depolara kadar girebileceksiniz mesela. Öyle saldırmanızı öneririm. Bu videodan bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. İyi günler.